Helal oğlum Ozan.
Üç kişi ulti. Diyor şu an Ozan böyle içinden. Lan lan Ozan. Videoyu al videoya, sen seversin. Niye oynadın ya? Nasıl tava basmanı öneririm dostum. <laughs> Videoya alacaksın koçum bunları videoya.
Lan soyadını.
Aa, niye olabilir acaba? <chuckles>
Oğlum o çocuklukta gelen bir şey ileride ne kadar zorluk açabilirdi ki ona yani.
Kanka ailecek değişmiş. Bir ara anlatmıştı.
Çok derdin değil mi? Yavşak.
Bir ara anlat, anlatmıştı onlar bir ara. Ay, Mami anlatmıştı. Şey olmuş. Bayağı aile toplantısı olmuş bunların. Tüm top isimli akrabaları gelmiş bir araya, hep beraber değiştirmişler.
Toplar. Toplar toplanmıştı.
<chuckles>
Ben büyüdüm arkadaşlar.
Ben de büyüdüm artık.
Büyüklük şaka mı? Evet.
Beyler askerliğe ne diyorsunuz ya? Ben altı ay, ben altı ay gideceğim. Amına koyayım.
Bu dörtlü gidelim kanka.
Ben de altı ay gideceğim.
Oradan üniversiteye gideriz bu dört.
Aynen öyle.
Hı, laptopları da götürün LoL oynayın.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
<laughs> Bralel öğretmeci.
Burak altı ayda öğrenirsin ha.
<chuckles>
Komutanım bir dakika, komutanım bir dakika ranktayım.
Abi abi abi.
Kısırlık ameliyatı pahalı o zaman ya.
Ne? Ne?
Ne oluyor? <laughs> Ya
Yakında iyidir.
Ozan sen bağırmadın mı?
ben bağırdım bir tür.
Yok. Yok ya. Hocat. Ozan geldi Hocat. Yiyorum. Dört, üçünü de yedim kanka.
Ben geliyorum. Nasıl gelmedi o? Helal sana, iyisin.
Furkan bilmiyorum, bu da Umut yumurta müptelası.
Allah Allah.
Abi büyük müptela ama.
Müptela ne oğlum? Yumurtaya müptela mı onlar ama?
Ha, deli gibi yiyor.
O yüzden kıllarım böyle.
Ne alakası var amına koyayım.
Hormon bozukluğu.
Bende daha çok kıl var.
Kapışalım mı?
Burak sen ne yiyorsun?
Ben <laughs> <chuckles>
O kediyi yiyor.
Ah shit. Aç aç üfleyeyim.
I got that summertime, summertime sadness.
Sonra açılıya gireyim. Sonra sen çık. Kill attım kanka. Ben olduğumu sanıyorlar. Yap şovunu.
Ultim yok.
<laughs> N T V taktik sana. Bunu yaparız.